Çıktığımızda 9 aylıktı Murat. İlk kez o zaman gördü babasını.
Yüzlerce çocuk cezaevinde ve bir o kadar çocuk da annesinin babasının kokusuna uzak. Murat Meci de babasıyla sonradan tanışmak zorunda kalan çocuklardan sadece biri. Parmaklıklar arkasında dünyaya gözlerini açtı. Üstelik hastaydı doğduğunda. 6 gün annesini göremedi. Anne sütüne hasret kaldı.
2 hafta hiç yıkayamadım hasta olmasın diye. Sonra baktık olmayacak. İşte kantinden leğen aldım, saç kurutma makinesi aldım. Ve Murat ilk kez orada yıkadık. Birimiz saç kurutma makinesini tuttuk çocuğa üşümesin diye. Birimiz suyu hemen ısıttık kettle'da. O şekilde ilk banyosunu yaptırmış oldum.
İlk kelimeler, ilk emekleme, ilk oyuncaklar. İlkleri hep buruktu Murat'ın.
Cezaevinden bir iki küçük bir oyuncak, peluş oyuncak verdiler. Ben kantinden tabak altı aldım, plastik, mandallar aldım, onlarla oynuyordu. Yerler betondu zaten, çok soğuktu. Battaniye almıştım, onları seriyordum. Orada emeklemeye başladı.
Kapalı kapılar ardında küçük bir kova onun için havuz keyfi demekti.
Yazın o kadar sıcak oluyordu ki artık kova almış, o kovaları suyu koyardık. Çocuklar ona bir duş alıp çıkardı böyle havuza girmiş gibi. Öyle serinlerlerdi.
Zor olmasına zordu elbette cezaevi şartları. Ama bebekleri ve annelerini cezaevi koşullarında en çok zorlayan konu beslenmeydi.
Gıdaya geçiş yaparken çocuklara özel menü yoktu zaten. Özel menü derken getirdikleri şey çikolata, gofret, bisküvi tarzında veriyorlardı. Bize gelen yemekleri yıkıyorduk. Çocukları o şekilde yediriyorduk. Mesela nohut geliyordu. Nohutu yıkıyorduk, sudan geçiriyorduk. Onu veriyorduk. Ya da işte patlıcan yemeğe geliyoruz, onu bir sudan geçiriyorduk. Çok tuzu ve yağı gitsin diye. Onu yedirmeye çalışıyorduk.
Yeterli ve sağlıklı gıdaya ulaşmak cezaevinde büyükler için bile imkansızdı. Murat'ın tüketebildiği en sağlıklı gıdaysa annesinin kendi yemeklerinden artırdıklarıyla yaptığı ev tarhanasıydı.
Kendi imkanlarımızca tarhana yaptık cezaevinde. Gelen nohut yemeklerini kullandık. Ekmekler fazla gelirdi, onları kullandık. İşte evde hangi malzeme varsa onların hepsini koyduk, yoğurduk. 2-3 gün mayalandırdık, buzdolabında sakladık. Çocuklara işte yiyecekleri zaman çıkarıyorduk. Hemen kettle'da onu pişiriyorduk. Çocuklara onları içiriyorduk biz.
Murat annesiyle birlikte bir yıl cezaevinde kaldı, tahliye olduğunda dışarıyı garipsedi.
Kimseye gitmiyordu benden başka. Böyle herkese garip bakıyor, her şeye garip. Çünkü ilk defa dışarı çıktı. Hastanenin dışında. Serbest ev ortamına girdiği yerde halılar var. Yani değişik geldi böyle çocuğa ama çünkü cezaevinde hiç canlı hayvan görmedi. Bir de bizim avlu kapalı olduğu için tellerle zaten göremiyordu kuşları, böcekleri. Sürekli onları izler, gülerdi, kendinden geçerdi. Hep dışarı çıkmak isterdi.
Mahkum bebek Murat'ın ilk 9 ayı cezaevinde çalındı. Şimdi o günler geride kaldı. Ama minicik dünyasında bile derin yaralar açtı.
İyi ki doğdun Murat. Hadi üfleyin. Üfle Murat. Bebekliğinden beri bırakmadı. Hep serçe parmağımı tutar, o şekilde uykuya dalar. Gece beni arar, dokunur. Eğer beni hissederse uykuya da hissetmez, anne neredesin der. Yani peşinden ayrılmaz beni. Ben nereye gidersem bir kuyruk gibi peşinde gider. Bu devam ediyor bizde hala. Murat ne yapıyorsun oğlum?
İyi.
Ne yapıyorsun öyle?
Onu tutanakları boyuyor.
Gösterebilir misin?
Gösterebilirim.
Bakabilir miyim?
Tabii sığmaz.
Ablanın adı ne?
Sina.
Sen şarkı biliyor musun?
Biri.
Bilmiyor musun?
İyi.
En sevdiğin çizgi film hangisi?
Arabalar.
Neden arabaları çok seviyorsun?
Çünkü çok seviyor. Çok seviyorum işte, çok seviyorum.